Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Türkiye güvenle, özgüvenle, istikrarla sağlam bir zeminde yoluna devam ediyor. Türkiye için çok daha büyük hayallerimiz var. iki bin yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yıl dönümünde bugünkünden çok farklı, çok daha kalkınmış, çok daha farklı bir Türkiye inşallah ona hep birlikte ulaşacağız. iki bin yirmi üç yılında uluslararası alanda daha etkili, daha güçlü bir Türkiye'yi, Avrupa Birliği üyesi olmuş, komşu ve çevre ülkelerle maksimum düzeyde ilişkilerini geliştirmiş, G yirmi başta olmak üzere üyesi olduğu uluslararası oluşumlarda ve dünyada etkinliğini artırmış, iki bin yirmi üç yılında dünyanın en büyük, en on ekonomisi arasına girmiş bir Türkiye. Makroekonomi alanında daha istikrarlı ve daha müreffeh bir Türkiye'yi, yeniden büyük Türkiye'yi inşa ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, Türkiye'nin dışa açık bir ekonomi olma özelliğini koruyacak, daha fazla uluslararası yatırım çekecek, gelen sermayenin daha uzun süre kalmasını sağlayacağız. Mali disiplinle, ihtiyatlı para politikalarıyla, yapısal reformlarla, serbest kur rejimi ve makro ihtiyati tedbirlerle küresel krizin bütün etkilerini geride bırakacak Türkiye'yi istikrarlı bir büyüme sürecine kavuşturacağız. Ve iki bin yirmi üç seksen iki milyonu aşan bir nüfusla kişi başına gelir iki bin yirmi üç yılında inşallah yirmi beş bin dolara yaklaşacak. İhracat beş yüz milyar dolara, dış ticaret hacmi ise bir trilyon dolara ulaşmış olacak. Bakın ben size dört yıllık program açıklamıyorum. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılının programını, hedeflerini açıklıyorum. iki bin yirmi üçü istihdam oranını on puan artırarak çalışan nüfusumuzun otuz milyona çıkmasını sağlayacağız. Türkiye genelinde işsizlik oranını inşallah yüzde beşlere kadar çekeceğiz. Tarım dışı kayıt dışılığı yüzde on beşe kadar düşüreceğiz. Ve her yıl dört yüz bin kişiyi iş gücü yetiştirme kurslarında eğitecek. Bunların işe yerleştirme oranını uluslararası oranlara yüzde kırka çıkaracağız. Hayat boyu öğrenme oranlarını yüzde ikiden yüzde sekize çıkaracağız. Sağlık sigortası sistemi dışında hiçbir vatandaşımız kalmayacak. Engellilerin, kadınların ve gençlerin daha çok çalışma hayatına katıldığı bir Türkiye inşa edeceğiz. İlk öğretimde yakalamış olduğumuz yüzde yüze yakın okullaşma oranına iki bin yirmi üç yılında okul öncesi eğitim ve orta öğretim kademesinde de ulaşılmış olacak. Derslik başına öğrenci sayısı ilk öğretim ve orta öğretimde otuz öğrenciye, Kaliteli sağlık hizmetine herkesin eriştiği bir Türkiye olacak. Son yıllarda hızla düşen bebek ölüm oranlarının ve anne ölüm oranlarının iki bin yirmi üç yılında düşük tek haneli rakamlara indiriyoruz. on bin vatandaşa düşen hekim sayısı en az yirmi bir seviyesine ulaşacak. on bir bin kilometrelik demiryolu ağı iki katına çıkacak. Edirne'den Kars'a, İzmir'den Diyarbakır'a, Trabzon'dan Adana'ya, Bursa'dan Antalya'ya yüksek hızlı tren hatları inşa edeceğiz. Bu hatlarda yerli iş gücünün, yerli mühendislerin yaptığı trenler...
Ee, Sayın Başbakan, süreniz doldu. Size ek süre vereceğim. Gruplarımız ortalama iki kişiyle hitap ettiler. Birer dakika verdim. Dolayısıyla size de iki dakika ek süre veriyorum. Lütfen.
Bize biraz fazla olması gerekmez mi? Cevap ver.
Efendim, e,
Hepsine cevap veriyorum.
adil olmak durumundayız Sayın Başbakan.
Asrın projesi Marmaray'ı, İstanbul-İzmir otoyolunu, Körfez geçişini tamamlamış olacağız.
İki dakika, iki dakikada tamamlayın lütfen.
sekiz yılda on üç bin beş yüz elli beş kilometre bölünmüş yol inşa ettik. iki bin yirmi üçe kadar on beş bin kilometre daha bölünmüş yol buna ilave edeceğiz. Dünyanın en büyük on limanından biri Türkiye'de olacak. Bunun da çalışmalarını yapıyoruz. Kendi uçağımızı, kendi uydumuzu yerli tasarımla, yerli teknolojiyle kendimiz üretiyoruz ve üretmeye devam edeceğiz. Kendi savaş gemimizi, kendi tanklarımızı, kendi insansız hava uçaklarımızı üretmeye başladık. Çok daha büyük projelerin altına imza atacağız. Kendi savunma uydumuzu Türk mühendislerince tasarlıyor, imal ediyor, Göktürk uydumuzu uzaya gönderiyoruz. Değerli arkadaşlarım, en az üç nükleer enerji santralini bu arada tamamlamış olacağız. iki bin dokuz yılındaki iki bin beş yüz altmış beş kilowatt saat olan kişi başına elektrik tüketimi iki bin yirmi üç yılında dört bin kilowatt saat seviyesini aşacak. GAP, D A P ve KOP gibi bölgesel projeleri tamamlamış, dünyanın tahıl ambarına, tarım merkezine dönüşmüş bir Türkiye inşa edeceğiz. Demokratikleşme adımlarını kararlılıkla sürdürecek, Türkiye'yi bölgenin en ileri demokratik standartlarına sahip ülke haline getireceğiz. Özgürlükleri daha da ileri standartlara kavuşturacağız. Yeni bir anayasayla, katılımcı, özgürlükçü bir anayasayla, büyük Türkiye vizyonuna denk düşen güçlü bir anayasayla geleceği kucaklıyoruz, kucaklayacağız. Kardeşlikle, birlik ve beraberlikte, istikrar ve güvenle, barış ve huzurla bütün hayallerimizi, tüm hedeflerimizi gerçeğe dönüştüreceğiz. Dikkatinizi çekiyorum. Dört yıl sonra
Sayın Başbakan, selamlayabilmeniz için genel kurulu mikrofonu bir kez daha açıyorum lütfen. Genel kurulu selamlayın efendim.
Kısa vadeli değil, uzun vadeli bir Türkiye vizyonu çizdim. Evet, kaynak Türkiye'dir. Türkiye bütün hayallerini gerçeğe dönüştürecek güce, potansiyele, dinamizme sahiptir. iki bin on bir bütçesinin hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenlere, siyasi parti gruplarına, komisyonlara özellikle teşekkür ediyorum.
Ee, Sayın Başbakan, teşekkür ederim.